Aynı su.
O zaman bu bu taraftan mı su? Kalabak suyu Eskişehir'de mi? Hı?
Söğüt Barajı'na gittin mi abi hiç, duydun mu?
Ee, o tarafa gittim de. Eskişehir.
Tugay'ı biliyorum.
Hı hı.
Tugay'ın oradan organize giden yol var. Alayurt falan.
Evet, onu biliyorum.
Or organizeye geçtikten sonra Alayurt'tan sonra bizim köy geliyor. Çayca.
Ha.
Çayca'ya geçiyorum. Söğüt yolundan Bozluca, Mozluca, Muhacir köyleri var.
Bu su da dağdan mı geliyor buraya?
Ben de o meşhurdur ya. Aynen. O satın alma Türkmen suyuyla hemen hemen aynı zaten. Aleyküm selam abi.
Aleykümselam.
Değil mi?
Kütahya'da. Ha, biraz sonra yani şimdi çıkıyorum, geleceğim. Ha, kırk dakikaya geliyorum şimdi. Aldım aldım. Ha, şimdi çıkıyorum yola. İncik.